Destek olalım. Rahat hissettiğimiz kadar. Bir tane daha. Güzel. Şimdi bunu yana ve yukarı yapacağım. Her seferinde bir taraf esneyecek. Bu arkaya gitmeler, yana yukarı gitmeler özellikle gıdı problemi için çok çok önemli. Muhakkak gıdı problemi olanlar her gün aklına geldikçe yapabilir bunu dikkatli bir şekilde. Birer tane daha. Güzel. Şimdi bir balon yanak daha yapıyoruz. Bir şey katacağım buna. Her yeri şişiriyoruz. Deminkinin aynısı. Elimle tap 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 bir tarafıma, yanağımın birine vuracağım. Bir otuz saniye yapalım hadi bakalım. İyice şişir. Hı. Hı. Güzel. Hemen bir rahatlatalım küçücük. Bir de öbür tarafı yapacağız şimdi. Hadi dolduruyoruz güzelce havayı. Son balon yanak. İyice şişirelim.